Valla çok güzeldi. Yani ben çok memnun kaldım. Ee, bir kere burada hitap ettiğimiz e, kişiler, kurumlar hepsi son derece üst düzey kurumlar ve e, ekonominin çok içinde olan insanlar. Dolayısıyla ekonomiyi onlara anlatmak, onlardan gelen soruları cevaplamak benim için de hoş oldu. Bir şey de e, katılım kalitesi de son derece yüksek olduğu için sorular da çok güzeldi. Ben memnun kaldım yani bu. Bir kısmını yapıyorlar ama tabii yapmaları gereken başka şeyler de var. Çünkü şu anda yaşadığımız dönem enflasyonist bir dönem. İnsanlar paradan kaçıyorlar ve paradan kaçtıkları için tüketim yapıyorlar. Tüketim yaptıkları için bu markaların tüketim mallarını satmaları kolaylaşıyor. Yarın öbür gün enflasyon düştüğünde bu kadar kolay olmayacak. Onun için şimdiden bunun önlemlerini almak için çalışmalar lazım. E, bu deprem tabii çok ilave, çok kötü bir e, yük getirdi ekonomi üstüne. Kabaca yüz milyar dolar hesaplanıyor bunun getirdiği yük. E, zaten ekonominin durumu çok parlak değildi. Bir de bu geldi. E, onun için çok zorlaştı işler. E, ama bütün bu zorluklara rağmen önümüzde bence e, iyi günler olabilir. Doğru adımlar atılırsa, doğru yapısal reformlar yapılırsa Türkiye bundan da çıkabilir. Bu tür şeylerden Türkiye geçmişte çok hızlı çıkmayı başardı. Bu sefer de olabilir.